Neden öyle bakıyorsunuz? Haklı olduğunuz için mi? Ben ateş etmeye cesaret edemedim diye mi?
Haklı olmak gibi bir tasam yok Üsteğmen.
Bana rütbemle hitap etmeyin bence ben. Askeriniz değilim sizin.
Dur babaanne. Sen.
Ne olmuş sana böyle?
Vazifeme geri döndüm anam. Beğendin mi?
Rabbim seni şu üniformayla bile gördüğüm ana sevindirir beni. Anayım ben.
Anam.
Oğul.
Anam.
Babacığım.
Kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Şükürler olsun sana bir şey olmadı. Geçmiş olsun baba.
Sağ ol kızım. Kızım. Hilal'im. Senin mektubun kuvvet verdi bana. Yaşama tutunmamı sağladı.
Kumandan kati kararı bildirmek için neyi bekliyor?
Keşif birliklerinin dönmesini bekliyor zannederim. Ya da Yunan tarafıyla bir görüşme de mevzu bahis olabilir.
Arkadaşlar, Yunan ordusunun taarruzuna karşı İnönü mevziinde gerçekleştirdiğimiz müdafaa resmen neticelenmiştir. Zafer Türk ordusunundur.
Yaşasın İsmet Bey! Mustafa Kemal Paşa.
Zafer tüm ordumuzun ve milletimizin zaferidir arkadaşlar. Uzun bir müddettir küçük fasılalar hariç aralıksız devam eden Yunan ilerleyişi bugün İnönü'de durdurulmuştur. Yunan ordusu geri çekilmek zorunda kalmıştır. Bu düzenli ordumuzun ilk zaferidir. Ki büyük zaferin ancak düzenli ordunun kurulmasına bağlı olduğunu her fırsatta dile getiren Mustafa Kemal Paşa'nın da ne kadar haklı olduğunun delilidir.
Ben Mehmet'i çok özledim. Annem de haklı. Yanımda kalsın istedi.
İstemez mi? İster elbet. Kim ister bebesinden ayrılmak? İster anasına bıraksın, ister kızına. Bebesinin o kokusu var ya. O koku düştü mü aklına, yüreğine laf geçiremez.
Yanımızda olsun, emniyette olsun da. Öyle.
Hoş gelmişsin Yakup.
Hoş bulduk Hasibe Ana. Bir havadis duydum da sokaklarda kulaktan kulağa söyleniyor. Türk ordusu İnönü'de zafer kazanmış.
Ne? Zafer mi? Yakup enişte doğru mu söylüyorsun sen?
Doğru doğru.
Şükürler olsun.
Babaannem.
Kumandanım, Mustafa Kemal Paşa'dan telgraf.
Mustafa Kemal.
Var ol Mustafa Kemal Paşa! Kumandanım, affınıza sığınarak telgrafın bir bölümünü nakletmediniz. Telgraf geldiğinde makine başındaydım kumandanım. Muhtevasına bu vesileyle vakıf oldum.
Mustafa Kemal Paşa bu vesileyle Mirlivalı'ya terfimi beyan ediyor.
Yaşa İsmet Paşa!
Düşmanı durdurmak nihai zaferin ilk adımıydı arkadaşlar. Bundan sonra bize düşen vazife milletimizin beklediği o büyük müjdeyi vermek ve düşmanı memleket topraklarından ebediyen söküp atmaktır.
Emredersiniz paşam!
Bu zafer insanlara umut oldu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.